Oh, mis gibi koktu. İyi ki ölmedin Naci. Yoksa ben nerede mangalda pişmiş sucuk yiyeceğim de, ayaklarımı toprağa değdireceğim de. Kıyameti koparırdım vallahi. <laughs>
İnşallah gittiğin yerde istediğin kadar sucuk yiyebiliyorsundur baba.
Bana bak. Buranın tapusu sende değil mi? Uyanık ol. Naci yapmaz ama o Esat anasının gözü. Evleri üstüne geçiriverir vallahi. <laughs> Ama ikisi de iyi çocuklar. Hele bu çok sabırlı. Sen de fena değilsin Safiye. Kendine bakıyorsun artık. Neydi o eski halin? Güve gibiydin. Bak şimdi kelebeğe döndün.
Naci korkma. Hayaletle falan konuşmuyorum. Sanki baba varmış gibi öyle hayal kuruyordum.
Korkmuyorum Safiye. Ben bu sucukları zaten onun şerefine yapıyorum. Geleceğim şimdi, dur. Çok güzel oluyor.
Biliyor musun? Baba gitmeden birkaç dakika önce bizi gelecekte nasıl gördüğünü hayal ettiğini anlatmıştı. Ben de hem onun hem de ikimizin hayalinin peşinden koşarak buldum aslında burayı. Baksana şurada elma ağacı bile var. O topladığım elmalar onlar.
Hı hı.
Toprakla, bahçeyle uğraş. Çamurdan, tozdan, kirden korkma demişti bana. Çok güzel bir bahçe yapacağım kendime. Kendi ellerimle ekeceğim, biçeceğim her şeyi. Söz veriyorum baba, yapacağım bunu.
Kurabiyeleri arabada unutmuşsun. Hadi git getir kızım.
Ya baba ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya?
Ne oldu Safiye? Yine kurabiye mi istedin?
Ay tövbe estağfurullah, nereden bildin? İnanamıyorum, bildin Naci.
Safiye ben de ara sıra onunla konuşuyor gibiyim. Sanki onu duyuyorum bazen. Ya gene mi makarna diyor. <laughs> Çayın yanında kurabiye yok mu <laughs> diyor. Bir de en çok ne diyor biliyor musun?
Sizinle gurur duyuyorum diyor. Çünkü son zamanlarda en çok bu cümleyi kuruyordu.
Hadi olmadı mı hala şu?
Bakayım. Olmuştur artık.
Ay şimdi böyle yiyemem, çok sıcaktır.
O zaman böyle dedi.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun Safiye. Sen de çok güzelsin.
Ay Naci, yani gençken bu kadar söylemiyordun bunu. Ne oldu? Sürekli söylüyorsun.
Ne yapayım Safiye? Sen de gün geçtikçe daha çok güzelleşiyorsun. Ben ne yapabilirim?
Sen sucuk yap, ben başka bir şey istemiyorum.
İstemiyor musun? Arabayı kim öğretecek peki sana?
Şimdi de damadıma iyi bak diyor değil mi?
Hayır, kızımın karnını iyice doyur diyor, çok konuşma diyor.
Ben de alayım şundan.
Al, senin çatalın bu.
Teşekkür ederim Safiye.
Aa, ay ben unuttum, Masal'ın aşısı vardı bugün. Gideyim de bir arayayım.
Tamam. Şimdi yemeğini ye, sonra ararsın.
Yani en azından mesaj atayım, merak ederim şimdi.
Hayır Safiye. Önce yemeğimizi yiyelim. Doktorun ne söylediğini unutma. Önce kendi ihtiyaçları. Tamam mı?